Evet, malzememiz gelmeye devam ediyor. Burası çardak işte, bitecek bugün. Az bir işimiz kaldı, şu duvar kaldı. Evet, burası Bingöl Kiğı Ağaçöven Köyü'nün mesire alanı. Yani yaylası. Önceden burada oturulacak yer yoktu. Yani şu yukarıda bir masamız vardı. Hasan Ökten abi yapmıştı onu. Bu sene de bir düşündük, çok küçük dedik burası. Aşağıya büyük bir 42 metrekare bir çardak yaptık. Bunu duyan Hasan amca da, Hasan Ökten ve Osman Ökten abi, şuraya bir mescit yeri yapmamı söylediler. Masraflarını kendileri karşılıyor. Ben de dün işte malzemeyi getirttim. Yani bir kısmını. Kumunu, işte çimentolar şurada ileride duruyor. Kumun arkasında çimentolarımız var. Taş getirttik, tuğlasını getirttik. Saclar geldi. Yarından nasip olsa buraya başlayacağız. Şurası sadece ince sıvası kaldı. O bugün bitiyor. Ve sonrasından taş yığdığım yer. Abdurrahman Delen dedi, çeşmeler akmıyormuş dedi. Onlar dedi bir yapıver. Neyse masrafımı ben karşılayayım dedi. Olur dedik. Nasip olsa ona da başlayacağız. O da yapılacak. Köyümüze güzel güzel bir şeyler katmış olacağız. Tabi burada en çok kırgınlığım köylüme. Neden diyeceksin? Bir haftadan fazladır buradayız, çalışıyoruz. Ya hiç mi insan demez ki ya bir yardıma gideyim. Hiçbir şey yapmazsam bir çay demlerim, bir parça odun atarım ocağa. Ustalar çalışsın diye. Yapmadılar. Yine de canları sağ olsun, kırgın değilim ama yani buruğum. Yapmaları gerekiyordu. Sonuçta ben bunu yapıyorsam köyüm için yapıyorum. Hasan amca 40 yıldır gelmiyor Hasan Ökten buraya. Ve adam buraya mescit yapıyor. Şu aşağılara, çeşmenin alt tarafına, dereye bayan erkek lavabosu yapıyor. Yani bizler insan değil miyiz? Bizler yapıyorsak bunlara destek vermesi gerekmiyor mu acaba? Tuhaf. Yani tabii senin de yapmak istedim dediğin yer şu yeşil alan var ya, çamur görüyorsun parmağımın ucunda. Orada olacak o da nasip olursa. Hani iki çeşme ortasında kalsın yaylamız, onu istiyorum ben.